Son seçim anketinde partilerin oy oranları dikkat çekti. ORC Araştırma'nın yapmış olduğu son anket çalışmasında katılımcılara bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusu sorulurken %7'lik fark gündem oldu. 2018 seçimlerini en doğru şekilde tahmin eden ORC Araştırma Şirketi'nin seçim anketinde son seçimlere oranla AK Parti ve İyi Parti'nin oy oranında büyük değişim olduğu görüldü. Seçim gündemi Ankara kulislerini meşgul etmeye devam ediyor. Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal'ın çıkışı ve seçim yasasındaki değişiklikle ittifakların nasıl şekilleneceği merak edilirken seçim anketleri de peş peşe gelmeye devam ediyor. Son olarak 2018 seçim sonuçlarını en doğru şekilde tahmin etmesiyle dikkat çeken ORC Araştırma yeni anket çalışmasını paylaştı. ORC Araştırma Şirketi'nin İstanbul ilini siyasi eğilimini tespit etmek için gerçekleştirdiği son seçim anketinde partilerin oy oranlarındaki değişim dikkat çekti. Sosyal medya üzerinden paylaşılan ORC Araştırma'nın son seçim anketi İstanbul'un 3 bölgesinde 7100 kişiyle yüz yüze yapıldı. Ankette katılımcılara bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusu yöneltildi. 13-17 Nisan 2022 tarihleri arasında yapılan ankette AK Parti %33.1'lik oy oranıyla birinci parti oldu. CHP'nin oy oranı %27.8 olurken İyi Parti'nin oy oranının %17.5 olduğu görüldü. HDP'nin oy oranı %10.7 olurken MHP'nin oy oranı ise %4.9 olarak belirtildi. Deva Partisi %1.4 oy alırken Saadet Partisi ve Gelecek Partisi de %1.1'lik oy oranında kaldı. Bu partilerin ardından yeniden Refah Partisi %0.7, Demokrat Parti ise %0.5'te kaldı. Diğer partilerin de %1.2'lik oy oranı aldığı görüldü. Ankette Millet İttifakı'nın oy oranı %45.3 oldu ve %38 oy oranına sahip Cumhur İttifakı'na yaklaşık 7 puan fark attı. Anketteki partilerin oy oranları 2018 seçim sonucu ile karşılaştırıldı. Ankete göre 2018'de %42.7 oy alan AKP'nin %9.6 puan düşüş yaşadığı gözlemlendi. CHP oylarını 2018'e göre %1.4 arttırırken İyi Parti ise oylarını %9.5 yükseltti. HDP'nin oy oranı 2018'e göre %2, MHP'nin ise %3.4 düştü. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.